Arkadaşlar, Part 2'den hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bir tane ev buldum, eve girdim ve şunları toplayayım. Bunlar bizim tek şansımız. Allah, Allah kurtardı bizi. Allah gönderdi beni. Allah Allah. Oğlum. Öleceğim arkadaşlar. Harbi öleceğim. Canım çok az. Bir takımım var. Tamam, eve doğru. Canlandırmaya geliyorum seni. Tıbbi takımım var benim. Arkadaşlar, tıbbi takımım olduğunu. Aa! Gebereceğim oğlum. Gebereceğim. Gebereceğim. O iyileşmek için basılı tutma. Hayır, basılı tutamam, onu canlandırmıyorum. Oha, o ne lan? Geliyorum. We over the chamber. Nine. Abi dur. Dur. We over the chamber. The nine na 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 na. We over the chamber. We over the chamber. Nine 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 nine. We over the chamber. We over the chamber. Paradise. Arkadaşlar, çok büyük bir sorundan kurtulduk. Çok büyük bir sorundan kurtulduk ya. Heh, artık buraya yıldırım düşmeyecek arkadaşlar. Yıldırım çubuğu inşa ettim. Ettim arkadaşlar. Artık aha, gizemli grup geliyor. Mızraklarınızı eline alın. Mızraklarını alın. Surlarda yerlerinizi alın. Sloganım nasıl arkadaşlar? Ya! Oğlum niye kaçmıyor bu? Oh man! What the fuck man? Ya! Niye ölüyorsunuz? Canlandırın şu adamı geri. Tıbbi takım kimde? Tıbbi takım kimdeyse canlandırın. Bu kız da hep ölüyor. Canlandırmasak mı acaba? Tövbe tövbe, öyle şey mi olur?
Ta ta. Bir tane daha bundan var. Çok var bundan. Yani yükseltebilirsek bundan bir tane bundan, bundan veya bundan yapabiliriz. Arkadaşlar bu çok iyi bir şeye benziyor da bunu yapmak çok zor. Yani 40. güne kadar hayatta kalabilirsek 40. güne kadar hayatta kalabilirsek arkadaşlar part 3'ü çekeceğiz. İnşallah part 1677'yi çekebiliriz. Arkadaşlar et toplamam lazım benim et. Daha doğrusu odun toplamam lazım. Ateş sönecek. Hayır hayır, en önemlisi yemek. Yemek çok önemli. Yemek olmadan ölüyoruz çünkü. Hem de saniyeler içinde. Rahat rahat oynayacağız. Edim neyimiz cansın. Oh man man. Dur adamım. Dur dur dur. Oh. El. Aşağı. Oğlum. Ay Allah kaçırdım. Ya. Olmaz. Gel. Doğdu durdum bir anda. Ha, korkarsın benden işte. Arkadaşlar gebereceğim ya. Tüfek mermisi de yok, hiç tüfek mermisi ya. Arkadaşlar şunları da alsam mı acaba ya? Alsam mı bir kurta da? Oh! Gebereceğim, eve gitmeliyim acilen. Eve gideceğim ve 3 ay boyunca çıkmayacağım evden. Gebereceğim oğlum. Canımı görüyorsunuz mu? Geberiyordum az kalsın. Başka bir takım da yok bende yani. Bildiğim kadarıyla başkasında da yok yani. Oynayamam. İzleriz anca. Bu ne oğlum? Bunlar neydi? Ha, odun. Et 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 et. Etti. Ne odunu ya? Kafam karıştı. Kaç kişiyiz? Hala 4 kişiyiz. İyi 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 iyi. İyi, 4 kişiyiz hala. 4 kişi hayatta kalıyoruz yani.
Arkadaşlar yani bir like atıp abone olun yani. Bu kadar uzun oyun video çekmek de zor yani. Sürekli konuşmak, konuşmak, kulaklığı kulağıma takmak. Çok zor iş yani. Arkadaşlar ne kulaklığı diyebilirsiniz. Tabletten oynuyorsun veya telefondan oynuyorsun diyebilirsiniz. Dönüştürücüyle tablete oyuncu kulaklığı bağlamayı başardım. Başardım. O yüzden sesim gelmiyor olabilir. Yani kulaklığı tam takamamış bile olabilirim şu an. Yani o yüzden ses biraz size kötü gelebilir. Ya bunu kim yaptı? Kim yaptı? Kim? Biyoyakıt işlemci lazım bize. Bize biyoyakıt işlemci, tencere saksı, iyi yatak lazım. Bize en çok petrol sandığı, mermi kasası lazım. Ve yatak o kadar lazım mı bilmiyorum. Al işte, al al al. Al bir de buradan yer işte. Gelecekler şimdi. Gelecekler. Neyse ki bizim muhteşem sorularımız var. Oğlum burada kaldım ya. Ya bak içeri gir kızım, ateş sönecek az sonra. 10 9 8 7 6 5. Aman sıkıldım ya. 5 4 3 2 1. Geyik gelecek şimdi. Arkadaşlar az önceki geyik gelen geyik ve gece yarısı dışarıya gittiğimiz geyik acaba iki geyik olabilir mi? Az önceki geyik çok şeytaniydi. Arkadaşlar şuralara çıkın. AFK kaymamıştı inşallah. Dinozor inşallah AFK kalmamıştı. Gelecekler sonra buraya varacaklar. Bizi çiğ çiğ yiyecekler arkadaşlar. Çiğ çiğ yiyecekler bizi. Çiğ çiğ. Oğlum onu orada nasıl başardı? Nasıl koymaya başardı? Oğlum hiçbir şey olmadı. Ya su bizden korktular. Dinozordan korktular. Niye koşa koşa geldin ya?
Hayır, gelen de yok, bir şey yapan da yok. Yakın ateşi şurada benim şeylerim olacaktı, yaktım. Oğlum sıkıştım. <sighs> Yardım edin oğlum. Oh, son anda kurtuldum. Abi yemekten geberiyorum. Yemek lazım bana. Kurt avına çıkıyorum. Dur şunlardan yiyeyim, idare eder bunlar beni çünkü birazcık beni idare eder bunlar. Bunlar beni birazcık idare ederler. Kesmezler. Mızrakları eline al, şunları da yerlerine al. Arkadaşlar öyle bir slogan buldum ki 10 numara. Adam muhtemelen açlıktan geberiyorlar şu an. Arkadaşlar ben şu anda gerçek hayatta da açlıktan geberiyorum. Sabah kahvaltıda sadece bir tane simit yedim. 11'de kahvaltı ettim. Arkadaşlar biliyor. Bu arada arkadaşlar ben biraz uykucuyumdur. 11'de kalktım. Kalktığım gibi kahvaltıyı hazırladık. Kahvaltıyı hazırlamış annem. Gece doluyor. Neyse ki bende yemek var. Aç kalmayacağız akşam. Akşam da karnımızı doyurabileceğiz çok şükür. Arkadaşlar birazcık da yemek lazım yani. Gömülün gömülün. Gömülsün herkes, yiyin yiyin, yemek var. Aç değil misiniz? Oğlum AFK mısın lan sen? Kesin tuvalete gitti bak bu. Kesin tuvalete gitti bak bu. Arkadaşlar. Yani size ses geliyor olabilir böyle vantilatör sesi. Tablet soğutucu da kullanıyorum ben. Ay tuzağı yapın yapın. Ya biyo yakıt işlemci yapacağız biz. Biyo yakıt işlemci yapacağız. Harcamayın. Ha, dinleyen mi var beni sanki?
Arkadaşlar bunda bu arada rekor kurabilir. Tiny Sharks öldü mü? Bandaj yeniden canlandı. Hayır olamaz. Canlandırsın birisi. Açlıktan geberdi çocuk. Çocuk AFK galiba ya. AFK. Oğlum bu ne zaman AFK. Oğlum AFK kalmış çocuk zaten. Canlandırmayın, gebersin ya. Biz bununla mı uğraşacağız? Ay kurt kürk diyor. Kurt öldürmeye devam. Kürk bulana kadar. Başladı bizim mesai gene. Bizim mesai gene başladı. Çıkmıyor kurt kürkü ya bugün. Öldüreceğim kurtları. Anladım, sandık var mı? Var, bir sürü var hem de. İleride. Evet şurada. Ya yeter. Yeter lan yeter. Yeter. Burada mı? Oh, stop man. Stop. Bu ne lan? Dikenli ucu diyor. Yok yok, dikenli bandaj. Ha işte yağmur başladı. Abi nerede sandık, siz beni kandırıyorsunuz mu ya? Nerede sandık? Burada olmalı sandık. Abi çekiç mi sandık? Al! Oh! Şunların cesetlerini alayım. Oh!
Oh man. Kazıklandık ya. Sandık var diyordu. Sandık mandık yok. Yetiştim. Geyik gelmez inşallah. Ateş yakmayı gördüm. Aa! Ne olacak la, güvende olmayayım la. Baga girdi galiba arkadaşlar. Güneşli gün olması lazım. Baga girdi. Aa! Ne oluyor lan? Oh, what the... Ah! Arkadaşlar bitti galiba her şey. Herkes ölüyor, bir tek o çocuk kaldı. Oğlum böyle ordu geldi. Arkadaşlar bitti galiba her şey. O da ölür zaten. Ben de açlıktan geberiyorum. Kaybettik. Kaybettik arkadaşlar. 33 gün hayatta kalabildik. Benim rekorum 35'ti. Yani 40'tı 40'tı. 40'a da hayatta kaldım ama bakta olduğu için 29 göster. 23 gösterdi bende. Ne yapalım? Böyleymiş. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimi açıp yorum yapmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.